Var.
Ananızı.
Bırak girsin kursun.
Vuruyor zaten.
Of. Komaru senin amına koyayım ya.
Zaten otoydu az önce.
Aa, tuvalet tuvalet. Bombayı attım size, kursanıza.
Long değil, diğer taraf. Vurdum diyorum, long long'a bakıyorum, vurdum ya adamı.
Long long'a bak.
Helal
Beyler. Komaru. <laughs> Neyse Komaru.
Burada bir tane var lan.
Bak hep gelirse sıçtık.
Yaklaş.
Of. Neyse Komaru, affettirdin kendini.
Ben yakın.
O ne? Çöz. Helal.
Allah iyisin iyisin iyisin.
Arda çok iyi. Arda çok iyi.
Öğrettiğim gibi.
Neyse Arda ile bir saçlı kaldı. Siktirin gidin aptallar.
<laughs> Bir tane var. İki tane var. Ha gördün adamı ha.
Yo görmedim.
Tamam gel gel, vurduğumuz yerde oynayayım gel be. Gel bir abi, gel bir abi.
Az siktir ananı sikeyim. Helal lan Komaru.
I press jump.
Simon var.
Helal lan sana.
Yok oğlum satarım ben hediye hediye sikerim hediyeyi.
İki rampa daha var.
Geldim sana.
Bir şey doğru kullan, amını siktiğim.
Bomba yere düştü, gerizekalı.
Aa palas var palas. Lan.
Under da clean. Mid clean. Hepsini temizledim. Helal.
Var mı?
Ya ananı sikeyim ama ya.
Ya kanka sikeceğim senin boostunu, bir sus amına koyacağım, adam var önümde boostla beni diyor.
Solun solun Komaru solun.
Yarrağımın kafası.
<laughs> Tamam oğlum ne bu kadar sinirlendin
Ya Furkan.
Ananı avradını sikeyim ya.
Helal olsun Arda kardeşim sen.
Furkan geliyor.
B giriyor, B giriyor.
Çok iyi.
Furkan 3 kişi burada.
Çok iyi be.
Kanka döndüm, yardım et.
Koşuyorum koşuyorum.
Bomba burada.
Bekleyin. Bekleyin koşuyorum bekleyin.
Kanka ananı.
Çok iyi be.
Kanka Enes gel yardım et, çözmen lazım kanka.
Enes tuvalete.
Oğlum Enes ölürse den. Ah evet çok iyi.
Baba.
Oğlum. Yakın var yakın. Çok iyi. Aldın onu hadi. Sumon yok mu lan? Patladı galiba. Enti nice try,
Nice try bro, nice try.
Eser çıktı.
Lan beni niye vuruyorsun?
Sol 2, sol 2, sol 2.
Tamam, bir tane aşağı. Heaven öldü. Site yakın. Nice.
Çok iyi oğlum Arda.
Oğlum.
Ben nasıl bari onu vuraydım ya.
Vay ananı.
Açılıyor.
Vay ananın amına, o flash ne?
Lower var.
Oraya çıkıyor Arda. Sağda.
Side var, evet.
Kanka ne yapıyor bu adam?
Helal lan Furkan. Helal lan Furkan. Helal lan Furkan.
City koru.
Solun AP Arda.
City koru.
City var abi. Adam karbon atıyor amına.
Karbon yedik. Tam kuraya
Tam Sağda şu anda.
Ölür o.
Bam.
Ay ananın amına koyayım. Benim çok çişim var ya.
Bir tane daha. Kanka canım bir.
Sağınızda, sağınızda, sağınızda. Su deposu olabilir.
Müze var.
Adam drop bakıyor.
Lütfen yapmayın lütfen.
Helal Arda.
Çok iyi.
Müze CT var.
Arda bir tane daha mı?
CT değil mi?
Yok, bir tane daha oğlum.
Helal lan sana Arda.
Drop Furkan.
Don't back, don't back, don't back.
Canım bir.
Nice.
Helal.
Ya oğlum, benim bu oyun bilgiler halis mi ya? Siz benim kondan oynamamı hak etmiyorsunuz.
At. Bekle.
Arda gir, Arda gir, Arda gir, yardım et.
Arda kon.
Nice.
Helal çocuk, helal çocuk.
Ananı sikeyim arkaya.
Arka, arka.
Ay ananı sikeyim.
Kanka ya timing'e bak.
Arda arkayı vur. Arda hay ananın amına. 4 kişi giriyor sayda. Bir kişi kalıyor sayda ya. Sağında. Gel, aa sol adam var lan orada ha.
Aa burada. Burada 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 gelmiş oğlum. Bir açılmış, bir açılmış, bir açılmış.
Arkan Arda. Bura. Nice
Helal lan sana.
Çok iyi oğlum be.
oğlum ya bizim. Eğim.
Nasıl drop oynayacağım?
Lan solun var.
Abi.
Gir gir, devam, gir gir gir.
Vay.
Konektör tertemiz.
Ne?
What? Bu adam niye sürekli yanlış ölüyor oğlum? Gerizekalı.
Bir tane city var kanka, short gelir.
Evet.
O siktir.
Kuruyorum bombayı.
Çok iyi lan.
Yol açacağım kanka.
Solda.
Oo!
Nice, nice, nice.
Go main blue.
Ne yaptım lan?
Nice, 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 nice.
Oğlum.